Hey. Say yeah. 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 Sigara patlat anlatayım, böyle keyfimi. Tavırlarınla eş zamanlı değil söylediğin. Gözlediğim her beatin içeriği. Birine kolla kelle paça bana battle'dan bahsetme, başlarsam keyfin kaçar. Sen hiç bıkmadın mı aynı fikre dönmekten? Her suret gerçekliğini aynasında görmekte. İçini karartır o sevgilinden darbe. Kahraman değilsin emme olmak istediğin yer marvel. Harbe zorla girmedin emaneten yaşantın. Akıl fikir varken salaklığı istedin başardın. Zihniyetine göre kaşardır her kız hicaz. Fikirlerimiz aynı değil unut senden ricam. Rastlantısallığın ortasında sürpriz doğumun. Birbirinden farklı bence herkes Ademoğlu. Uyku sandı çoğu öldürmek gerekir boğup oğul. Kızma bana ben yoğun Allame hem batı hem de doğu. Koyun beynin insan bedene ters orantı. Barda içip kavga çıkar sen gavur ilim domaltır. Sanattan bahsediyorum senden değil geçme partı. Sürreal geberdi gerçekliğe dönme tanı papartı. Hiphop'un artık sıçış noktasındasın. Bu dünya mutlu değil yalnız çocukluk ütopyası. Birleşmemesi gereken bir ton puzzle. Sen işte bu yanlış dedikçe birden yükselir nabız. Yeah. Say. Haha. Cengo, Allame ve Joker kamerada.
Evet.
Yeah. 2011. Bekleyin, bekleyin.
Batarya.
Onun bunun çocukları geliyor. Geliyor yani <laughs> harbiden. Aklınızı almaya geliyor yani. Öyle sadece battle değil, anlatabildim mi? Düşünmen lazım biraz bu adam ne diyor diyor. Tamam. <laughs> Yeah.